Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf matematik dersinde temel geometrik şekiller ve açı kavramıyla ilgili yeni nesil soru çözümü yapacağız. Sen de hazırsan ilk sorumuzdan başlayalım. Aşağıda bir D doğrusu çizilip üzerinde bazı noktalar işaretlenmiştir. Bu doğru üzerindeki R noktasının aşağıdaki geometrik şekillerden bazıları üzerinde olduğu düşünülmektedir. Buna göre R noktası yukarıda verilen geometrik şekillerden kaç tanesinin üzerinde bulunur demiş. Şimdi birincisiyle başlayalım. Temel geometrik şekillerimizi sembolle gösterirken her iki ucu kapalıysa doğru parçası, bir ucu kapalıysa da ışın modeliydi. Birinci sembolümüzde her iki ucunu da kapatmış, doğru, dolayısıyla bir doğru parçası olacak ve S noktasından başlıyor. Düz bir şekilde L noktasında son buluyor. Arasında herhangi bir harf yok ve R noktası da bulunmuyor. Bunu eliyoruz. İkinci geometrik şeklimizde bir ışın modeli. Çünkü bir noktadan başlıyor, L noktasından H noktasına doğru sonsuza doğru gidiyor. Bu ışın modeli üzerinde H noktası bulunuyor, R noktası bulunuyor ve P noktası bulunuyor. Bizim için R noktasının bulunması yeterli. Bu şartımızı sağlamış. Diğer geometrik şeklimizin sembolünde ise yine bir ışın modeli var. P noktasından başlıyor, R noktasına doğru sonsuza doğru devam ediyor. Burada P'den başlayacak. Üzerinde R sonsuza doğru devam ettiği için H, L ve S noktalarını kapsıyor. Bizim için R'yi bulundurması yeterli olacaktır. Bu da şartımızı sağladı. Dördüncü geometrik şeklimizde bir ışın modeli var. Burada da bir ucu kapalı olduğu için L harfinden başlayacak. S'ye doğru devam edecek. Hatta bunu şöyle çizelim. L harfi sağ tarafta yer alıyor. S harfi ise sol tarafta yer alıyor. Yani çizerken şöyle çiziyoruz. Burada da R harfi üzerinden geçmediği için bu şartımızı sağlamıyor. Diğer geometrik şeklimiz bir doğru parçasına ait. Her iki ucu da kapalı olduğu için burada S harfinden başlıyor. Bir ucu S harfi, diğer ucu ise R harfinde son buluyor. Arada ise L ve H harfleri yer alıyor. Bizim için R harfinin yer alması yeterli olacaktır. Bu da şartımızı sağladı. Son olarak S ve H noktaları arasında bir düz çizgi oluşturuyorum. Bu da bir doğru parçası ve S ve H harfleri arasında sadece L harfi var. R harfi olmadığı için şartımızı sağlamıyor. R noktası yukarıda verilen geometrik şekillerden sadece 3 tanesi üzerindedir diyoruz. Birinci sorumuzu tamamladık. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıda doğru parçalarından oluşmuş bir görsel verilmiştir. Buna göre bu görselde kaç farklı doğru parçası vardır diye soruyor. Doğru parçası olabilmesi için iki nokta arasında düz çizgi olması gerekiyor. Bu gibi sorularda belirli bir noktadan başlayın. Örneğin A noktasından başlayacak olursam A'dan B'ye gidebilirim. Bu bir doğru parçası. A'dan E'ye gidebilirim ve son olarak da A'dan D'ye gidebilirim. Başka düz olarak gidebileceğim bir nokta yok. A'dan sonra B'ye bakalım. B, A'yı tekrardan söylememize gerek yok. Aynısı olacaktır. Dolayısıyla B'den nereye gidebilirim? C'ye gidebilirim. A ve B noktalarını tamamladık. C noktasıyla devam edelim. Şimdi C'den B'ye gidersem BC ile CB aynı şey olduğu için yazmama gerek yok. C noktasından F noktasına gidebilirim. CF doğru parçası. Bir de C noktasından D'ye gidebilirim. CD doğru parçası diyoruz. Bu noktamızı da eledik. F'ye bakacak olursak F'den C'ye gelmeme gerek yok. Bunu yazmıştık. F'den D'ye gidebilirim ya da F'den E'ye gidebilirim. Bunlar farklı doğru parçalarını oluşturuyor. F harfini de tamamladık. D harfinde D'den F'ye gidersem aynısını yazmıştım. D'den C'yi de yazmıştım ama D'den E'yi yazmamıştım. D, E doğru parçası olabilir. D'yi de tamamladık. E kaldı. E'den A'ya gitmiştik. E'den F'ye gitmiştik. E'den D'ye gitmiştik. Başka gideceğimiz düz bir çizgi yok. Dolayısıyla diğerlerini yazarken de E noktasını tamamlamış olduk. Toplamda 9 farklı doğru parçası çizmiş olduk. Aşağıda ışınlar aracılığı ile bölmelere ayrılmış bir dart tahtasına atışlar yapılmıştır. Atışlar sonucu isabetli atışlar nokta ile belirtilmiştir. Buna göre aşağıdaki açıların hangisinin kolları arasında herhangi bir nokta bulunmaz diye sormuş. Birinci açımızla başlayalım. A, O, C açısı. A'dan O'ya, O'dan C'ye gidersek bakın şöyle bir açıklık oluşuyor. Ve bu açıklıkta bir tane noktamız var. İkinci açımızda ise C, O, E açısı. C'den O'ya, O'dan da E'ye ilerlersek bakın şöyle bir açıklık oluşacak. Ve bu açıklıkta toplamda iki tane noktamız yer alıyor. Üçüncü açımızda C, O, D açısı. C'den O'ya, O'dan D'ye, yani şöyle bir açıklık oldu. Bakarsanız burada herhangi bir nokta bulunmuyor. 0 diyelim. Son olarak B, O, F açısı. B'den O'ya, O'dan F'ye gelirsem şöyle bir açıklığım oluştu ve bu açıklıkta bakın mor renkli kısmı oluşturuyor ve iki tane noktamız yer alıyor. Bize herhangi bir nokta bulunmaz diye sormuştu. O da C seçeneğinde verilmiştir. Evet arkadaşlar, geldik günün son sorusuna, dördüncü sorumuza. Güneş doğudan doğar ve batıdan batar. Aşağıda bir açı ölçerin üzerine güneşin doğuşu ve batışı modellenmiştir. Ayrıca güneşin konumuna göre saatler A, B, C, D ve E noktaları ile belirtilmiştir. Elif, güneşin konumu B, O, C'nin kolları arasında kalan bir zaman diliminde arkadaşı ile buluşacaktır. Buna göre Elif arkadaşı ile saat kaçta buluşmuş olamaz diye soruyor. Şimdi açımızın kollarını çizelim. B'den O'ya, bakın buradaki kolumuz B'ye gelecek. Diğer kolumuz ise C'ye gidecek ve böyle bir açı oluşacak.
Bu açı oluştuğunda sabah 9 ile öğlen 12 arasında Elif arkadaşıyla buluşacak. Şimdi A seçeneği 9.30 olabilir. 9 ile 12 arasında 10.45 olabilir. 11.47 olabilir. Ancak 12.05 olamaz. 12.05 olursa artık o açımız C noktasını ne olmuştur? Geçmiştir diyoruz. Bu soruyla birlikte bu videomuzu tamamlayalım. Bu zamana kadarki videolarımızda temel geometrik şekilleri öğrendik. Onlarla ilgili soru çözümü yaptık. Daha sonrasında açı kavramına değindik. Onlarla ilgili soru çözümlerimizi tamamladık. 2025-2026 eğitim öğretim yılında çemberin çizimi ve çemberin elemanlarıyla diğer videomuzda devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.